Başlattım. Merhaba arkadaşlar, bugün sa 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 selamlar işte o elemanlar lan o elemanla birlikteyim.
Bekle.
Çok konuşmadan bu
Ben yine siz dur bir dakika. Tanırsınız beni. Standoff videosunu hemen sonra çekiyoruz bunu aynı gece.
ben niye söylüyorum oğlum? Ben bu videoyu sonra ya tamam evet doğru da. Lan yok bir senesi gününün pazartesi saatinde çekiyorum tövbe. Neyse hadi girin oğlum işte yapacağım.
Neyse girek hadi girek.
Arkadaşlar bu kim, yoruma yazmayı unutun unutun. Bu Yusuf çünkü. Gay Yusuf zaten. Altını pisleten Yusuf.
Sus lan seni. Sana benzemişim işte.
Altın. Neden seni dokundum şimdi? Laf koymaca patlayacak nasıl?
Tövbe tövbe.
Oğlum bu harita bok gibi.
Harbi ya iyi kötü baş.
Oğlum bu ne? Oyunda...
Neredesin lan?
Arkadaşlar suyun önerdi max oyun. Oyunla sıkma yok arasını.
Hadi girdin mi?
Lan oğlum ben oynuyorum şu an.
Neredesin?
Eee ya. Ananı öldüm ben.
Haritanın neresindesin? Haritanın neresindesin?
Victor Nelson öldürdüm herhalde. Nelson'u. Ya bir dur nerede?
Aga neredesin? Haritanın neresindesin?
Bir dur. Bir yerinde dur.
Buldun galiba. Bak aga birinin çatısından el bombası atıyorum.
Evet gördüm aga. Olduğu yerde dur. Şu an yanında, yanındayım. Ha o ben değilim aga, dur geldim. Bak Yusuf. Bir olduğu yerde dur. Lan neredesin? Ben oraya eve geldim. Bu kim? Bir dur yerinde. Evet sensin. Arkada adam var. Adam var. Lan öldü. Lan iki dakika olmuş.
Ya öldük ya. Bu, bu silah çok kötü. Dur seni gördüm galiba, geliyorum.
Oğlum iki dakika olmuş.
Kapatak aga.
Video evet evet fazla.
Şaka yaptım aga.
Oğlum ne kadar şakası, ben kapattım.
Arkadaşlar bu arada bu sizi bu sizi hiç sevmiyor ve videodan sonra sövüyor.
Ne, nerede aga, rüyanda mı sövüyorum?
Evet.
Arasını a a a alalanmanın am a a a a. Ne oluyor oğlum?
Ya ya <laughs> yaptım marketten sonra onun sikeyim bu ne?
Onun kapı açıldı, korktum babam geldi diye.
Onun burada civin gibi bir şey var.
Ben rakiplerin oradayım aga.
Ee, ben ben ben
Aga ben rakiplerin orada saklanıyorum.
ben Anladın?
Bir böyle böyle bir yıkım var. Bir yerin tavanından vuruyorum bak şu an.
Sasuke. Aga geldim. Bir tane Rus var orada. Sen Rus'u mu vuruyorsun lan? Böyle
Bak bir yerin çatısındayım ben.
ya gördün mü, geliyorum. Dur neredesin oğlum?
Birine sıkıyorum.
Oğlum bulamıyorum ki. Sen neredesin oğlum?
Oğlum buradayım. Bak aga birinin, bak bir yerin çatısındayım.
Şu an beni görüyor musun?
Olduğun yerde dur, şömel zıpla. Haritanın neresindesin?
Yapıyorum şu an. Dur bir.
Gördüm seni.
E ben de gördüm. Lan ben öldüm aga. Sen de öl, sen de öl.
Ya. Öldüm aga, hemen beni gör. Beni gör aga. Bak aga. Musun sen?
Buldum buldum bak. Lan ne sıkıyorsun oğlum, öleceğim.
Aga babam geliyor, babam. Heh. Yeah. Tamam. Aga ben bay bay, ben kapatıyorum, bay bay.
Tamam aga bay bay. Arkadaşlar susuz devam edeceğiz. Arkadaşlar bir saate bakak. Saat on bir buçuk. Yani on iki olacak. Size video yetiştiriyorum. Bu arada kıza varsa ya şaka yaptım da arkadaşlar, yani siz ya arkadaşınıza sorayım. Sizin için video yapıyorum. Kardeşler, arkadaşlar, hanımefendiler, bayanlar. Ben oğlum ben size ne diyeyim? Ya da Sigma boylar, Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Yeter. Ya bu video en fazla bir kişi, iki izler. Bence de bir iki anca. Arkadaşlar bu arada benim sınıfım kıza varsa ya selam göndereyim ya. Lan onun e, beni isteyen kız var mıdır yok. Varsa da bana ne? Sigma, Sigma bu, Sigma bu, Sigma bu. Get the Lan, yen, lan yenildik. Bir kişi öldüremediniz mi? Anladınız. Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy, get the guy, system footy. Çok kim izler? آمنت بالله ve melaketihi. آمنت billah ananı videom gitti has. Heh, gitmemiş. Ama arkadaşlar ne oluyor? Agalar ne oluyor? Lan cam basma şeyi de yok. Ananı D P buldum. D P al. Ben D P diyorum da bu, bu oyundaki adı ben P U B G'den diyorum çünkü. P U B G'yi hatırlaydı şimdi. Ya konuşma şekli lan. Selamu ve selamu ekber. Gule iyi gelir. Mülki ya mülki. آمنت بالله فملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. Ve ben sana de lan bu ne oğlum, ben böyle Oğlum silah kötü diyor, silah mük. Hele bu silahı yere düşünüyorum ben bir sıfırım. Yalan ben bunu yere yok ya. Ya da gerek yok, adamlar gözüküyor. İnsanlar adamlar kullanmış benim adam. Aa yerine mi gideceğiz oğlum ya? Bu niye havada? Aya bomba atayım birisi varsa <laughs> iyi olur. Bak bizim eleman varmış. Dur o pompa pompa ke güzel. Onları Hep beraber, hep beraber. Çok yaşadığınız hep beraber, hep beraber. Lan ya. Şu an bu ölüm salya dolu anasını satayım.
Reloading.
Bu şarkı Ben annene duydum. Biri bir sor. Onunun ammadan oha farka bak, adamlar resmen iki kat üç katına yakın. Ya üç katı değil ya. Hayır, birinciyim mesela bay bay. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Saate bakar anasının saat on iki neredeyse de. Siz arkadaşlar hayırlı efendim bayanlar.